Bugün on Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi. Hoş geldiniz. P K K'nın kendini fesih ve silah bırakması bağlamında dün yaşananları biliyorsunuz. Önce P K K Kongresi beş altı Mayıs'ta toplandı, karar alındı, açıklaması yapıldı. Açıklamayla beraber DEM Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi kutlamalara başladı. Yakın geçmişte DEM Partililere pezevenk diyen M H P'li Celal Adan hemen kan için devri kapandı mesajını yayınladı. İktidar medyası ve A K P'li troller de bu doğrultuda tepkiler verdi. Derken akşam saatlerinde MİT eski müsteşarı Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açıklama yaptı. Dedi ki örgütün tarihi çağrısını duymak için bir süre daha bekleyeceğiz. Bu açıklamayla sakın ola silah bırakma tiyatrosu bitti zannetmeyin, sevinmeyin. Tam tersine süreç yürüyor demek. Nasıl derseniz P K K sözde fesih ve silah bırakmaya karşı diyet ve bedel istiyor. Biz kararı aldık, siz de verilen sözleri yerine getirin, kararı o zaman açıklayalım diyor. Peki istenenler neler derseniz aylardır söylüyorum, Apo'yu villaya çıkarıp siyaset yapma hakkını vermek. Bu şekilde DEM Parti'nin adı değiştirilecek ve P K K partileştirilip Öcalan genel başkan yapılacak. Evet, kanlı katil elli yıllık ihaneti sonunda zafer kazanan komutan misali Devlet Bahçeli'nin söylediği gibi meclise girecek. Aynı şekilde cezaevinde bulunan binlerce P K K'lı serbest bırakılacak. Yine demli belediyelere kayyum atanması kaldırılacak, görevden alınanlar da iade edilecek. Keza dağlarda olanlardan Kandil ve Avrupa'da bulunanlara eli silahlı bütün katiller affedilecek. Buna paralel olarak anayasadan Türk milleti ifadesi kavramı çıkarılacak, Kürtçe eğitim gibi şeyler konacak. En vahim olanı açık bir bölünme, yani eyalet demek olan ademi merkeziyet sistemine geçilecek. Aktardıklarım masal filan değil. P K K'nın sözde fesih ve silah bırakmak için beklediği şeyler ki bunların sözleri verildi. Bu itibarla Apo ile barış ve ihanet süreci tiyatrosu aslında yeni başlıyor.
Söyleyin, bu fotoğrafın okuması eşittir al gülüm, ver gülüm demek değil mi? Kongreyi topladık, karar aldık lakin açıklamayı bekliyoruz demek. Verilen taviz ve rüşvet sözlerinin yerine getirilmesi için değil mi? Gerçeklik bu iken soralım. Hani P K K ile pazarlık yapılmayacaktı? Hani örgüt kayıtsız şartsız olarak kendini feshedecek, silah bırakacaktı? Yedi ay boyunca yapılan görüşmelerin nedir izahı, nedir açıklaması? Apo'ya defalarca gidilmesi niçin? Yahu siz milleti avanak, aptal, salak mı zannediyorsunuz? Ümit Özdağ hapse atarsak millet bunları öğrenemez mi zannediyorsunuz? Türk milleti, Türk toplumu böyle ucuz, böyle basit bir yalanı yer mi sanıyorsunuz? İşte Metropol'ün anketi araştırması ortada. Barış masalına inanıp destek verenlerin oranı sadece yüzde yirmi üç. Geride kalan ezici çoğunluk hayır diyor. Evet, A K P, M H P seçmenleri bile olanların tezgah ve tülüat olduğunun farkında. Öyleyken göreceksiniz yeni yargı ve demokratikleşme paketi denilip P K K'nın taleplerini meclise getirecekler. Çok açık bu pazarlıklar, söyledim önceden yapıldı ve P K K'nın talepleri kabul edildi, boyun eğildi. Şimdi ona kılıf uyduracaklar. Ancak bu mızrak bu çuvala sığmaz. P K K'nın feshi ve silah bırakması şekil olarak bile mümkün değil. Yarım asırlık adeta kurumlaşmış bir yapı soyut bir açıklamayla ortadan kalkmaz. P K K silah bırakacakmış. Nasıl olacak bilen var mı? Dağlara gömdükleri silahları ihbar mı edecekler? Irak'taki gizli depoları teslim mi edecekler? Kandil'i alın sizin olsun mu diyecekler. Avrupa'da kurdukları müthiş ağları tasfiye mi edecekler, teslim mi edecekler? Dünya ve bölge konjonktürü lehlerindeyken, yani Amerika, Avrupa, İsrail hatta Rusya yanlarındayken Türkiye'ye diz mi çökecekler? Böyle bir şeyin olmayacağını bilmek için allame olmak gerekmiyor, vasat bir zeka bile yeterlidir. P K K dediğiniz yapı milyar dolarları kontrol eden suç şebekesi aynı zamanda.
Ne yani, Devlet Bahçeli istedi diye bunlardan vaz mı geçecekler? Kurdukları petrol ve uyuşturucu ticaret ağını yok mu edecekler? Avrupa'da onlarca yıl uğraşarak var ettikleri haraç ve ticaret sistemlerini bitirecekler mi? P K K dediğiniz sadece Avrupa ve Kandil'de değil. Çok iyi biliniyor, isyan yani kalkışma hallerinde büyük şehirlerimizde de harekete geçirilecek P K K'nın gizli hücreleri var. Örgüt bunları dağıtacak mı? O zaman niçin barış masasına oturdu derseniz, baktı ki A K P M H P iktidar bloku diz çöktü, yeni açık ve resmi tavizler almak ve de galibiyetini tescillemek istiyor da ondan. Değilse biri söylesin, P K K'nın silahlarını teslim ettiğini kim, nasıl denetleyecek? Kandil'e ve Avrupa ülkelerine gidilip sayımlar mı yapılacak? Bırakın bu utanmazlığı, bu millet salak değil, yutturamazsınız. Aylardır yürütülen görüşmelerde bilinen hiçbir şey yok. Zira her şey gizli. Yine bırakın onu bunu, uzun zaman geçti Tayyip Erdoğan'dan bir kere olsun P Y D, Y P G dediğini, eleştirdiğini işiteniniz, duyanınız var mı? Evet, P K K'nın P Y D'ye katılması halinde ne olacak bilen var mı? Açıktan söylemiyorlar ancak Savunma Bakanı Yaşar Güler ağzından kaçırdı. S D G dedi ki bunun okuması, bunun anlamı P Y D P K K değil demek. Zira Batı aynı şeyi söylüyor. Çok açık, A K P M H P iktidarı Amerika ve İsrail'e teslim oldu. Suriye sınırında kurulacak P K K-kistan devletine evet dedi. İşte bu ihaneti gizlemek ve de içeride DEM Partililerin yardımıyla anayasayı değiştirip koltuğu koruma adına barış tiyatrosu oynanıp tavizler veriyorlar. Lamı cimi yok, bu olay Türkiye'nin P K K'ya diz çöktürülmesi, yendirilmesidir. Öyle zira sözde barış ilanı ve olayının pratiği ve gerçekliği yok. İlaveten P K K tavizleri aldıktan, amacına ulaştıktan sonra bir bahane uydurup alınan fesih ve silah bırakma kararından vazgeçecek ki bunu bin dokuz yüz doksanların ortalarında yaptı. Bu durumu devleti yönetenlerin bilmemesi mümkün mü? Elbette biliyorlar ancak DEM Partili milletvekillerinin desteğiyle koltuğu koruma adına bu zillete evet diyorlar.
Devlet Bahçeli'nin bu konuya kendini adaması, saray kararı ve eski MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın ısrarları sebebiyle. Bilinmeyen ne varsa Bahçeli Hakan Fidan'a hayır diyemedi diyemiyor. Öyle değilse, ortada ülke yararına bir şey varsa Devlet Bahçeli çıksın, bunu anlatsın. Anlatmıyorsa hiçbir şey yok demektir. Telaffuz ettiği tek kelime soyut bir barıştır. Allah aşkına siz şaka mısınız? Milletle eğlenip dalga mı geçiyorsunuz? Türkiye'nin yüzde altmışına savaş ilan edip on binlerin katili APO ile el ele vererek ülkeye barış mı gelir? Ekrem İmamoğlu ve Ümit Özdağ gibi milyonların oyunu alanları hukuksuz şekilde hapse atıp katillerle barışa ulaşıldı. Nerede görüldü, nerede duyuldu, nerede yazıldı? Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde atılan sloganları dinlediler diye gençler zindana atılırken katil Apo'yla barış güvercinleri uçurmak hayasızlık değil mi? Bir de utanmadan onurlu barış diyorlar. Katillerle barışın onurlusu mu olurmuş? Dünyada hangi devlet Türkiye gibi P K K terör örgütüne, terör çetesine diz çöktü? Bir yanda Türk milletine savaş ilan edeceksiniz, öbür tarafta eşkıya ile el ele verip bunu barış diye satacaksınız. Ortaya çıkan bu tabloya göre hapiste olan Ekrem İmamoğlu'yla Ümit Özdağ'ın suçları devlete isyan etmemeleri, zira baksanıza baş kaldıranlar, isyan edenler, katiller barış kahramanı olarak eller üstünde tutuluyor. Bu arada Hakan Fidan demişken dün akşam bir tuhaflık daha yaşandı. Yandaş kanalda dedi ki beş yıl önce bana cıva ve arsenik verilerek suikast yaptılar. Kim yaptı sorusuna ise cevap vermedi. Pardon ama beş sene sonra durduk yerde nedir bu açıklama? Amaç mağdur olmak, gündemi değiştirmek midir? Ayrıca böyle bir açıklama Milli İstihbarat Kurumumuzun itibarı açısından olumsuz bir şey değil mi? Zira başkanına zehir verilebiliyor olması korkunçtur. Öyleyse Hakan Fidan söylesin, bunu açıklamakla nedir muradı?
Değerli dostlar, ez cümle iktidar eleştiri alıyorum diyerek sokak röportajlarını bile kaldırıp röportaj yapan gazeteciyi hapse atarken APO ve P K K bağlamında güya büyük bir demokratik adım atıyor. yetmiş sekiz yaşındaki Bahçeli'nin Türkiye ve M H P'nin yarını diye bir derdi olmayabilir de Bahçeli'ye cici görünmek isteyen sıra selviler elemanının Allah aşkına nedir o yaptığı? İlaveten A K P ve Erdoğan da farkında değil, millet her şeyi görüyor, her şeyi okuyor ve ekonomik çöküş misali ilave bir bedel ödetecek A K P'ye. A K P'nin eski milletvekili Hüseyin Kocabıyık'ın ifadesiyle söyleyeyim, Tayyip Erdoğan sarayda militan bir çekirdek ekibin kuşatması altındadır ve o ekibe karşı dikkatli olmalı. Zira o ekip Türkiye'yi Suriye bataklığına da gömendir. Gelelim bütün bu dramatik gelişmelere rağmen muhalefetteki acziyete. Görüyorsunuz, açık net çelişkiler ortadayken ana muhalefet Genel Başkanı Özgür Özel bunların hiçbirini ağzına almıyor, dillendirmiyor. Oysa ortada büyük bir facia, hatta ihanet var. Özgür Özel tam tersine Abdullah Öcalan'a laf söyleyeceğine Yılmaz Özdil'le Şamil Tayyarlarla uğraşıyor, onlara laf yetiştirmekle meşgul. İşte bundan ötürü bu Özgür'ü ciddiye alamıyorum çünkü hala Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin başkanı olduğundan habersiz davranışlar sergiliyor. Keza P K K ve APO ile barış ihanetine olan suskunluğunu da Cumhurbaşkanı adayı olma hedefine bağlıyorum. P K K'ya susarak adaylık sürecinde Kürtler Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Mansur Yavaş'ı değil beni talep ediyor diyecek. Yılmaz Özdil haklı çünkü Özgür Özel'in şu bir yıllık seyri bile geri viteslerle dolu. İşte her şey ortada. Normalleşme ve yumuşama diyen kim? Peki dedi de ne oldu sonra? Geri adım atmadı mı? A K P'yi Amerika'da yolsuzluk yapmadı diyerek savunan yine Özgür Özel değil mi? Darbeyi püskürttük diyen de Özgür Özel değil mi ki nasıl püskürtme ise Ekrem İmamoğlu an itibarıyla hapiste.
Telef olayında da Tayyip Erdoğan'ı aklayan, kendine yapılan saldırıda akıl almaz sözler eden yine kendisi. Zaten öyle olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmasına rağmen Tayyip Erdoğan Özgür'ü umursamıyor, takmıyor. Korktuğu isimler Ekrem İmamoğlu'yla Ümit Özdağ'dı ve onları hapsetti. Diğerleriyle eğleniyor. Noktalarken lütfen videomu paylaşın, beğenin, abone olun.